Akıl mantık varsa sende, sende biraz düşünesin. Hakkın ikrar Kabe'de varmadın ki ne bilesin, varmadın ki ne bilesin, ne bilesin dost. Neden bilmem bu yalvarış, burnun havada bir karış. Ver özünü hakla tanış, sevmedin ki ne bilesin dost. Sevmedin ki ne bilesin, sevmedin ki ne bilesin dost. Allah sevgisi bir başka, gör gerçeği sen de yaşa. Vur başını taştan taşa, vurmadın ki ne bilesin, vurmadın ki ne bilesin dost.